Bak mağazaya gittiğimizde evde ne anlaştıysak onu alacaksın. Tamam mı? Evet, Söz ver. Evet. Sözümde durmam gerek. Çünkü sözünde durmazsa yalancı biri evet. olur. bir olur. Evet. Devam. Yalancının bunu yasaya kadar. Aferin. Doğru. Nasıl olsa yalancıyı... Ne? Sevmez kimse yani yalancılık. Hadi girelim. Mağazamıza hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim? Merhaba. Bizim çocuğumuzun Zahmet şey... etmeyin Ercan Bey beyefendiyle ben ilgilendim. Buyur. ürüne getirmişsin. Ne olur lan? Şş. Evet. Evde anlaştığımız ürün e, budur. Fakat beni dükkana girdiğimiz andan itibaren parlaklığı ve cazibesiyle baştan çıkartan bu ürünü almak istiyorum. Ama oğlum evde öyle anlaşmadık hani. Bunu bir tamam olarak kabul ediyorum çünkü kimse kendi çocuğunu bir teknoloji mağazasının zemininde salya sümük ağlayarak görmek istemez. O yüzden hemen bunun yanında almamız gereken diğer donanımlara geçiyorum. Bir